Evet arkadaşlar, herkese selam. Neredeyiz? İzmir L P G Atiker servisindeyiz. Peugeot üç yüz yedi aracımızı emin ellere teslim ettik. Aracımızın e, L P G dönüşüm sistemini, kitini e, İzmir'de e, otogaz, uzman otogaz servisinde e, getirdik, teslim ettik. Ustalarımız sağ olsun özenle işlerini şimdi yapacaklar.
Merhabalar.
Peugeot üç yüz yedide nasıl bir gaz kiti sistemi tavsiye ediyorsunuz?
O B D iki olarak Atiker Grand ya da Elite olarak ya da Gold olarak üst segmentleri aynı şekilde tavsiye ederiz. Şöyle söyleyeyim, arızalanması yanacak ya da yanmayacak. Yani bu bir defaya mahsus yanabilir. Bir de artı Adana, Fransa, Rize A F R ayarımız vardır bizim. Yani bunu İzmir'de ilk yapan kişilerden bir tanesi biziz ve tekiz. İddiası yok. Ötesi de yok. İşi...
Aracımızda herhangi bir arıza lambası yanmayacak.
Hayır.
Ee, ustamızın tavsiye ettiği şekilde Atiker e, Grand modelini aracımıza takacağız.
Grand. Grand. Aynen.
Ee, şimdi söküm işlemleri başlayacak.
yüzde yüz performans, yüzde elli yakıt tasarrufu net. Onun garantisini size verebiliriz.
Tamam, yüzde yüz. Tamamdır, teşekkürler. Kolay gelsin. Başlayalım. Zaman zaman sizlerle video olarak e, çekim yapıp paylaşımını, nasıl montaj şeklini, nasıl bir işçilik yaptığımızı hepsini göstereceğiz. E, simit tüp takılacak. E, gösterge
Allah'tan çamuru çizmişler, çamuru fazla aklım Allah'tan.
göstergeyi şöyle ortaya bir yere düşünmüştüm aslında ama gene şuradaki şurada bir cep var.
Çamuru Allah'tan çıkıyor. Ben de var usta.
O cebin içine takalım dedi ustamız. Kabloda ek yapmayalım dedi. Onun direktiflerini artık dikkate alacağız.
Yok. Allah aşkına bak.
Bu şekilde başlangıcı yapalım.
Vallahi billahi harbiden sıcak. Bak gözüm.
Ustamız tam gaz çalışmalara devam etmekte. Usta, bu beynimiz mi oluyor?
Evet abi. Evet. L P G eküsü iki yüz bir Atiker Grand dört silindir ekü. Tesisatımız.
Bunlardaki e, benzin göstergesinin düşme olayı,
Evet. Evet. Yol bilgisayarı iki ön tekerleğe bağlı olduğu için yol bilgisayarı otomatikman araç kendini L P G'yi tanımadığı için benzine gittiğini zannediyor. O şekilde benzin ibresi düşüyor. Ama şöyle bir şey var. Bu depoyu, benzin deposunu yarım ya da yarımdan yukarı tutarsan bunu yaşamazsın.
evet, dolu tuttuğumuz zaman böyle bir sorun yaşamıyoruz.
Evet, hiçbir şekilde yaşamazsınız.
Gitti. Uzun yol yaptığımız zaman arabayı istop ettiğimizde, çalıştırdığımızda bir süre sonra
Aynen. Ya da sürekli bastığı zaman ne kadar benzini varsa o şekilde ibreyi görürsün.
ibreyi gör. Yarımın altında görmez.
Aynen öyle. Yarımın altında görmez.
O sorun değil o zaman. Problem teşkil etmez o zaman bize.
Yok, hayır. Hiçbir şekilde. Bütün Fransız araçlarında bu var. Renault olsun, Peugeot olsun, Citroen olsun. Bunları biz devamlı yaşıyoruz.
O kemeri de var.
İlk gaz dolumumuzu yaptık. Araç şu anda gaza geçti mi bilmiyorum. İlk startımızı vereceğiz. Üstadımız ayarlarını yapacak. Kopya olmasın değil mi? Ayarları çekmeyelim değil mi abi?
Yok yok.
<laughs> Bu şekilde çalıştırdık. Herhalde şurada ufak tefek ince işler vardır diye düşünüyorum.
Motora bağlantısını buradan yapıyor değil mi?
He. Beyim burada.
Diğeri al abi. Sen bir on beşinde kaçtı abi?
on lira
Allah Allah. Üstüne mi koyacaksın arabayı? Bekle onu. Evet. Doğru, doğru muydu abi? Doğruydu değil mi?
Usta teşekkürler. Elinize sağlık.
Rica ederim, ne demek?
Her şey her şey yolunda.
İki, sistemimizin Akker Grand O B D iki cihazı olarak iki yıl garantisi var. Aynı şekilde biz işçiliğimize de garanti veriyoruz. A F R ayarımızda bu montajlarımızı da gerçekleştiriyoruz. Hiçbir şekilde sıkıntı, problem yaşamayacağınızın her türlü garantisini veririz. Enjektörlerimiz, Grand enjektörlerimiz, L P G eküsü, L P G regülatörü, Grand, mikrofiltresi her on bin kilometrede bir ya da yılda bir değişmesi gereken. Bir de altta var bir tane daha küçük filtremiz, M A P sensörümüz, bir de içerideki düğmemiz. Sistem saat gibi maşallah var. Çok güzel çalışıyor.
Var mı hoşuna gitmeyen bir yer?
Yok, her şey güzel. Teşekkürler. Elinize sağlık.
Sağ ol, rica ederim.
Sizleri İzmir'de nerede bulabilirler? Herhangi bir...
Üçüncü sanayi dört yüz beş, dört yüz beş sokak No beş, pardon dört yüz bir sokak No beş cami karşısı Uzman Otogaz Atiker.
Teşekkürler. Kontrollerimizi yapıyoruz. Test ediyoruz. İnşallah herhangi bir sorun yaşamayız. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi aracımıza bir L P G taktırmıştık. Ee, iki bin dört model bir nokta altı Peugeot üç yüz yedi. Ee, taktırırken birçok konuda kararsızdım. Taktırsam mı taktırmasam mı? Çünkü arıza lambasının yandığını söylüyorlardı. Araştırmalarımın sonucunda da İzmir'de e, uzman otogaz bu konuda işinin ehli olarak düşündüm ve kendileriyle görüştüm. E, fiyat konusunda da gerekli yardımı yardımda bulundular. E, hizmet konusunda da e, gerekli desteği verdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Aracımıza L P G'yi taktırdık. Atiker'in e, Grand mıydı? Grand modelini tavsiye ettiler. Çünkü ben kendilerine söylediğimde e, bu bizim üç yüz yedilerde e, kronik bir problem olabileceği, yani genelde arıza lambasının yandığı konusunda hep geri bildirim almıştım. E, ben bu arıza lambasının yanmasını kesinlikle istemediğimi, eğer arıza lambası yanacaksa ben bu L P G'yi aracıma taktırmayı düşünmediğimi söyledim. E, onlar da e, biz montajımıza ve işçiliğimize e, verecek olduğumuz hizmete güveniyoruz. Aracınızda herhangi bir arıza lambası yanmaz e, de, diye taahhüt verdiler sağ olsunlar sözlü bir şekilde. E, dedikleri gibi e, L P G'yi taktıktan sonra daha İzmir'den çıkarken aracımda e, motor lambası yandı. E, kendilerini aradım. Dedim aracımda motor lambası yandı. E, bin bin beş yüz kilometre aracımı kullan-, kullanmam gerektiğini, sonrasında ayar için tekrar e, iş yerine ça- çağırdılar. E, bir ayarlarını o zaman yapalım dediler. bin beş yüz kilometre gittikten sonra, yol yaptıktan sonra bir ay sonra hemen e, kendilerine ulaştım. E, randevumu aldım. E, gerekli ayarları yaptılar. E, hatta İzmir'den Muğla'ya geçmiştim. E, dönüşte tekrar uğramamı istediler de ben uğrayamadım. Sonrasında bir daha İzmir'e gittiğimde uğrayacağım. E, tekrar bir kontrol edelim. Arıza lambası yansa da yanmasa da tekrar bize bir gel, bir kontrollerimizi yapalım. Şimdilik aracımızın işlemleri tamam demişlerdi. Sağ olsunlar, hiçbir problem yaşamadım. Şu anda gayet güzel bir şekilde o arıza lambası hep yanıyor dedikleri hataya rastlamadım artık o günden sonra. Ee, hemen hemen kaç kilometre yaptım? Ee, bin kilometre daha yaptım yani o ayardan sonra. Ee, bin kilometre daha yaptım. Hiçbir problem yok. Aracımın performans olarak da hiçbir kaybı yok. L P G ve benzin olarak gayet, e, güzel bir şekilde performansı yerinde. Herhangi bir hata da görmüyorum. Yakıt olarak ekonomik mi? Evet, ekonomik. Hemen hemen yüzde elliye yakın, yüzde kırk, yüzde elli bir, e, avantajı var. E, şöyle söyleyeyim. Bugün ayın dört Temmuz iki bin yirmi dört. Ee, L P G'nin yirmi litresi yirmi üç lira olduğu yerde aracımın şu andaki kilometredeki yakıtı iki nokta iki yirmi kuruş. Ee, genelde yaz günü klimayı da açıyorum ben. Klimada aktif bir şekilde kullanıyorum. Yani iki lira yirmi kuruş şu andaki yakıt tutarı. Yani diyeceğim o ki, e, işi ehline bırakırsanız hiçbir sorun yaşamadan aracınızda gayet güzel bir şekilde L P G kullanmış olursunuz diyorum. E, bu şekilde aracımızın L P G ile ilgili videosunu da sizlerle paylaşmış olayım. E, Atiker Grand serisi, e, aracıma montajı yapıldı demiştim. İzmir'de Uzman Oto Gaz, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Zaten yorumlarda da, e, siz de göreceksiniz ki, e, birçok yerden problem yaşayıp da, e, çözülememiş arızaları, e, yerinde tespitini yapıp problemleri çözmüşler. O konuda ben de yorumlar üzerinden yani okuyarak gitmiştim. E, hiçbir zaman, e, o kadar çok yorum var ki hani hiçbir zaman boş olmuyor yani. İsteseniz de o kadar yorumu kimseye yaptıramazsınız. E, güvendim gittim ve siz de güvenin diyorum. E, bu şekilde videomu sonlandırıyorum. L P G benim için candır. Çok, sonuçta ekonomik olarak aşırı derecede yol yapıyorsanız aşırı derecede, e, benzin bizi kasıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. E, İşimiz Teknik kanalına destek olmak için lütfen abone olup, e, bana destek olursanız, kanala destek olursanız çok memnun olurum. E, şu andaki aracımız Peugeot üç yüz yedi. Kanalımızda, e, karavan yapım aşamaları ile ilgili videolar da var. Elektrik, elektronik, mekanik, her türlü teknik konularda, e, herkese fayda sağlayabileceğini düşündüğüm, e, tüm videoları paylaşmaya çalışıyorum. E, teknik konu olsun. Her türlü soruya da cevap veriyoruz zaten. E, kafası takılan bir şey olursa da, e, yazabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Sağ olun.